Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaçkarsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına.
Planlar değişti.
Alpman?
Birini mi arıyorsunuz?
Aslında evet. Gülşah ve Melike'yi arıyorum.
Halı dokuyorlardı.
Biliyorum ama şimdi bulamıyorum.
Onlara ne söyleyecekseniz bana da söyleyebilirsiniz.
Çadırların son durumunu soracaktım.
Çadırlar iyi durumda ama...
Bugün herkes ortaya birdenbire çıkıyor galiba.
Affedersiniz.
Çadırlar iyi durumda ama ne?
İpliğe ihtiyacımız olabilir.
Bu yüzden ormanda gezerken ne bulduğumuza inanamayacaksınız.
Pamuk.
Küçücük bir tarla ama olsun.
Toplayabildiğimizi topladık.
Çadır için ipliğe ihtiyacımız var.
İplik için de pamuğa.
Nasıl? Harika değil mi?
Harika. O zaman hemen işlerimizin başına dönelim. Meraktan çatladım.
Ormana niye gitmişler ki? İçimden bir ses bu üçü bir şeyler çeviriyor diyor. Yakında öğrenirim.
Uyanın!
Ne çabuk sabah oldu.
Sabah olmadı şaşkın. Şahin abi geldi. Kalk çabuk. Şahin abi? Hayırdır bu saatte?
Bugün gözünüze çarpan bir şey oldu mu?
Yok, olmadı.
Aa, benim oldu.
Nedir?
Aşağıdaki dikenli ağaçların orada bir tane arı kovanı vardı. Ben almadan önce başkası almış.
Kovan mı kaybolmuş anlamadım.
Evet Şahin abi. Görürsen bir zahmet.
Susar mısın artık?
Kuş uçsa haberim olacak dedim, olmamış.
Nasıl yani?
Kadir'in çadırında kartal gördüm. Umarım Karabey'in elimizden kaçtığı gün uçurduğu kartal değildir.
Yok efendim. Biz o kartalı suya düşürdük. Eminim.
Eğer bir haber uçtuysa ikiniz de kendinize iş ararsınız. Obanın taşınmasına az kaldı. Sakın bir şeyi berbat etmeyin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Şahin abi.
Anlaşıldı Şahin abi.
Bir de yarın sabah atı göletin oraya getirin. Kovanmış.
Pamuğu burada bulduk.
Vadiye ne taraftan girdiniz?
Şu taraftan.
Daha görülecek toprak, bakılacak kovuklar var demektir.
Vadi uzun ince. Sayımızı artırırsak daha kolay ararız.
Arkadaşlarımıza söylemenin vakti geldi.
Bir şey daha var. Vadide iki adam gördük.
Evet, iki adam gördük. Şapkaları çok komikti. Biri yapılı, diğeri cılızdı.
Bunlar benim şüphelendiğim adamlar olabilir. Doğru yoldayız.
Asıl soru, yarın Sarmaşık Vadisi'ne nasıl gideceğiz?
Nerede kaldın Melike? Böyle beklemekten kollarım ağrıdı.
Planlar değişti.
Sakın yumaklar sökülecek deme.
Hayır, beni dinleyin. Şimdi size çok önemli bir şey anlatacağım.
Emir, Oğuzhan nerede?
Karabey'in yanında.
Konuşmamız lazım.
Benim de yumakları dağıtmam lazım Gülşah. Şimdi konuşamayız.
Bu ne hız? Gülşah, bu kadar hızlı olduğunu bilmiyordum.
Ben de. Şimdi konuşabilir miyiz?
Hı hı.
Kaçkar, Baybars. Kaçkar kendinize gelin.
Bu anlattıkların doğru mu Melike? Yani Karabey, Karabey değilmiş öyle mi? Karabey Karabey değilse Karabey kim? Hangi Karabey kim? Diğerini tanımıyoruz zaten. Yoksa tanıyor muyuz? Kaç tane Karabey var? Kafam karıştı.
Nasıl gidiyor çocuklar? Her şey yolunda mı?
Aa, Karabey.
Yolunda olmaz olur mu? Her şey yolunda.
Yumak yapmayı çok sevdik biz. Yani e, ipleri, yani rengarenk ipler. E, böyle sarınca nasıl güzel görünüyorlar. Çok güzel görünüyor. Hadi biraz daha yumak yapalım.
Evet. Baybars, kolay gelsin.
Ne yapıyorsunuz? Az kalsın anlayacaktı.
Oğuzhan bilmiyor mu?
Gülşah söyleyecekti ama daha söylememiş sanırım.
Olaylar olaylar.
Melike, Gülşah'ın söyledikleri doğru mu?
Doğru Emir'cim. Alpman başından beri haklıymış.
Evet, sanırım haklıymış.
Önemli olan bunu anlamış olmamız.
Oğuzhan hala bilmiyor.
Gördük. Karabey'le buraya geldiler. Onu bekleyemeyiz Gülşah. Yola koyulmalıyız.
Ne <laughs> yapıyoruz?
Önce Gülşah'la ben gideceğiz. Sonra siz. Alpman kuyunun orada atlarla sizi bekliyor.
İyi ama Karabey gitmemize izin vermez.
Siz onu bize bırakın. Tam zamanı. Hadi.
Nereye gidiyor bunlar? Melike, Gülşah! İşte şimdi işler değişti. Demek Sarmaşık Vadisi'ne gidiyorsunuz.
Gel Gülşah, bu taraftan.
Vadiye girmediler. O zaman nereye gidiyorlar?
Sarmaşık Vadisi mi? Buraya girmek istediğinize emin misiniz?
Gerçek Karabey'i kurtaracaksak başka çaremiz yok. Hadi. Şimdi ayrılıyoruz. Az zamanımız var. Yerlerini bulan haritaya işaret koysun.
Acaba bulabilecek miyiz?
Bulursak Karabey çok şaşıracak.
Şaşıracak mıyım?
İşte oradalar.
Ben bundan hiç hoşlanmadım. Hem de hiç.
Biri geliyor.
Bir daha sakın Şahin abiye kovandan bahsetme. Hatta hiçbir şeyden bahsetme.
Ama dikkatinizi çeken bir şey oldu mu diye sordu.
O Karabey'den bahsediyordu, şaşkın.
Onlar.
Ha, anladım. Dikkatimi çeken bir şey olmadı. Karabey hala çadırda duruyor.
Sus Durmuş sus, bir duyan olacak. Ben seninle ne yapacağım bilmiyorum ki.
Tamam ya, bir şey demedim. Tamam, sustum.
Ah Durmuş ah, sen akıllanmayacaksın.
Karabey buralarda bir yerde olmalı. İşaretleyelim. Bugünlük yeter. Geri dönelim.
İşte bak, bulduk onları.
Neyi buldunuz anlamadım ki. Ah, yeter bu kadar. Melike, Gülşah!
Karabey çekilin oradan.
Melike.
Çekilin.
İmdat! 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 Yardım edin! İmdat! İmdat! Yardım edin!
<laughs> Gidip onu kurtarsak iyi olacak galiba.
Peşimi bırakın sizi tüy yumakları! Peşimi bırakın! Peşimi bırakın! Sizi tüy yumakları peşimi bırakın!
Artık onları durdursak mı? <laughs> Ama bu çok eğlenceli.
Ho! Ho! Brrr, brrr. Durun bakalım.
Karabey iyi misiniz?
İyiyim, şimdi iyiyim.
Sizi Alpman kurtardı.
Teşekkür ederim Alpman. Ormana neden gittiniz ve bu yabani koyunlarla ne işiniz var?
Biz koyunlar için gittik. Çadır ya da halı dokuyacağımız zaman biraz kırpıp yünlerinden iplik yaparız. Hem onlar hafifler hem de bizim işimiz görülür. Çok tatlılar değil mi? <laughs>
Tamam tamam, ne yapıyorsanız yapın. Sonra bırakın gitsinler.
Güzel gösteriydi.
Oğuzhan, konuşmamız gerek.
İşim var Alpman. Eğlenceye ayıracak vaktim yok.
Oğuzhan, Alpman'ı dinlemelisin.